Merhaba arkadaşlar, cebirsel ifadelerle çarpma işlemiyle devam ediyoruz. Toplama çıkarmayı bitirmiştik. Çarpma işlemini nasıl yapacağız? Burada da aslında bildiğiniz gibi, dediğim gibi tam sayılarla nasıl işlem yapıyorsanız burada da aynı şekilde işlem yapacaksınız. Yani yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum en temelden anlayın diye. Elimden geldiğince. Ama dediğim gibi bol bol alıştırma yapmanız lazım. Bunların pratik kazanması gerekiyor. Yani anlattığımla anlarsınız. Doğru anlarsınız ama çabuk unutursunuz. Onun için eliniz alışması lazım. Bunlarla ilgili bol bol pratik yapmanız gerekiyor. Basit basit. Kendiniz bile yazabilirsiniz soruları. Değişen bir şey yok. Tamam. Şimdi bakalım çarpma işlemi nasıl yapılıyormuş. Burada katsayılar, yani çarpma işleminde katsayılar kendi arasında, bilinmeyenler yani harfli ifadeler kendi arasında çarpılır. Bakın çarpma işlemi toplama çıkarmadan daha kolay. Neden? Yani burada sana bir şart sunmuyor. Ama bir şeye dikkat edeceksin diyor. Sayıları kendi arasında çarpacaksın. Harfleri de kendi arasında çarpacaksın. Onlara dikkat et diyor. Nasıl yapacağım ben bunu? Aşağıdaki örneğe bakalım. Yani 3 çarpı 5y'yi çarp diyor. Şimdi diyeceksiniz ki sayılar kendi arasında. O zaman 5 ile 3'ü çarpacağım. 5 ile 3'ü çarparsam ne olur? 15. Peki y ile 5'i, yani y ile neyi çarpacağım? Burada harf var mı? Burada harf olmadığı için işim daha kolay. O zaman harf olmadığı için y'yi buraya yazıp bitireceksiniz. Bakın bu y'yi yazmak zorundasınız. Çünkü bunun önünde harf olmadığı için, yani 1'miş gibi düşünün. Bunun önünde hiçbir şey yok. Yani 3 ile 5'i çarparım. İşlemi bitiririm. Harf olmadığı için harfsiz yapıp bitiriyorum. 3 katsayıları çarpıyorum. 3 ile 5'i çarptım. 15 y olarak cevabı buluyorum. Yani 15y. Bunun da yer bir ifadesinin ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Bu aynı zamanda nedir? 15 çarpı y ile aynı şeyi ifade eder. Biz pratik olarak matematikte şu çarpma işlemini görmüyoruz. Görmüyoruz. Değil mi? Bu çarpma işlemini biz normalde görmüyoruz. Bunu gördüğüm zaman sen bunun arasında çarpma olduğunu anlayacaksın. Tamam, ona da pratik olarak hatırlatmış olalım. Şimdi örneklere devam edeceğiz tabii. Baktığım zaman eksi 12x ile 10'u nasıl toplayabilirim diye bakıyorum. Hemen diyorum ki sayıları kendi arasında çarp. Yani işareti önce çarpmanızı tavsiye ederim. Önce işareti çarpın arkadaşlar. Tamam mı? Kafanız karışmasın. Yani burada eksi var. Burada artı var değil mi? Yoksa artıdır. Eksi ile artının çarpımı ne olacak? Eksi. Bir kere bu ifadenin başındaki işaret eksi. Devam edeceksiniz. Sayıları kendi arasında çarpıyorum. 12 ile 10'u çarparsam ne olur? 120 olur. Getirdim buraya yazdım.
Bitti mi işim? Bitmedi. Bir de harfler var. Harflerde de ne var? X ile Y. X ile Y'yi çarparsam ne olur diyeceksiniz. X ile Y'yi çarparsan, bakın çarpma işlemi nedir? Birleştirmedir aslında. O zaman X ile Y'yi birleştireceksiniz. X ile Y'yi çarpamazsınız. Yani şöyle yazarsınız. Eksi 120 çarpı X çarpı Y dedim değil mi? Siz X ile Y'yi çarpabilir misiniz? Yani X ile Y'nin bir anlam ifade ediyor mu? Sayı mı bu? Hayır. O zaman bunu böyle bırakırsınız. Çarpılmaz. Ama biz diyoruz ki bu görüntü hoş değil. Hoş olmadığı için şu çarpma işlemleri ortadan kaldırıyorum. Yani şöyle yazıyorum. Eksi 120 x y yazıyorum. Anlaşıldı mı? Bakın tekrar söylüyorum. Bu x ile y'yi çarpamayacağım için böyle kalır. Ama bunu böyle bırakmak görüntü olarak hoş olmadığı için, işlemlerde karışıklığa yol açacağı için biz burada çarpma işlemini görmeyeceğiz. Tamam, matematiğin kısa yoludur o. Çarpma işlemini görmeyiz biz burada. Kaldırırız çarpma işlemini. O zaman bu terim ne olur? Eksi 120 xy olur. Anlaşıldı mı? X ile y'yi çarpamadığım için ne oluyor? Böyle bırakıyorum. Devam edelim. 2 çarpı demek a artı 5. Bunun paranteze dağıtmayı biliyorsunuz. Bu ne? Toplama işleminin ne? Dağılma özelliği demiştik değil mi? Bunu önceden bir sürü gösterdik örneklerle. Hemen ne yapıyordum bu dağılma özelliğinde? 2 ile birinci terimi, 2 ile ikinci terimi çarpıyordunuz. Yani 2 çarpı, burada sayı vardı normalde, burada harf var. Değişen bir şey var mı? Yok. O zaman 2 çarpı a diyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Aradaki işlem toplama işlemi. 2 ile de 5'i çarpacaksınız. 2 çarpı 5. Bakın toplama işlemine dağılma özelliğini biliyorsunuz. Gösterdik sürekli. Bildiğiniz onu uyguluyorsunuz. Sadece şurada harf oluyor. Değişen bir şey var mı? Yok. 2 ile bak ne diyorum? 2 ile A'yı çarpabilir misiniz? Aynı bir sayı. Sayı mı bunlar? Değil. O yüzden bu böyle kalır. Ama diyorum ki bu görüntü olarak hoş değil. Şu çarpma işlemini ortadan kaldırıyorum. 2A diyorum. Yani yapıştırıyorum gibi düşün. 2A. Tamam mı? Devam ediyorum. Artı 2 ile 5'i çarpabilir miyim? Çarparım. İkisi de sayı olduğu için. 5 kere 2 ne olur? 10. Yani bunun sonucu da ne olacaktır? 2A artı 10. Anlaşıldı mı? Şurada normalde çarpma olduğunu siz anlayacaksınız. Ama görüntü olarak kaldırırım. Çünkü 2 ile A'yı çarpmam mümkün değil. Güzel. Bak mantığı yavaş yavaş oturtacağız. Devam ediyorum. Yine bir bu sefer çıkarma işlemi üzerine bir dağılma özelliğimiz var. Burada eksi 15. Ha, bu arada dikkat edelim. Burada bir çarpma işlemi var mı yukarıdaki gibi? Yok.
Tekrar söylüyorum. Bir ipucu olarak da şunu söyleyeyim. Eğer size şöyle bir ifade veriyorsa arkadaşlar, burada siz çarpma olduğunu anlayacaksınız. Normalde test kitaplarında size burada çarpma vermeyebilir. Genelde soruluyor. O yüzden burası böyle boş olacağı için, böyle bir ifade olmayacağı için siz burada diyeceksiniz ki bunu buraya yapıştırdığına göre burada çarpma vardır diyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Bunlar pratik olarak zamanla oturacak. Burada da diyorum ki burada çarpma işlemi gibi bir şey yok. Çarpma, bölme, çıkarma, bölme, toplama hiçbir şey yok. Diyeceksiniz ki bu çarpmadır. Çünkü hiçbir şey yoksa burada yapıştırdıysa böyle parantezi burası çarpmadır. Güzel. Eksi 15 ile birinci terimi, eksi 15 ile ikinci terimi ne yapacaksınız? Çarpacaksınız. Eksi 15 ile işareti unutmuyorum. X'i çarp diyor. Çıkarma işlemi aradaki. Eksi 15 ile dikkat edin şu karışmasın diye tekrar 15 yazın. Parantez içinde yazın. Eksi 15 ile 2'nin çarpımı. Çıkarma işlemi olduğu için aradaki işaret şurada değil mi? Devam ediyorum. Diyorum ki eksi 15 ile x'i çarpamam. O halde şu çarpma işlemini ortadan kaldırayım. Görüntü olarak öyle durmasın. O zaman eksi 15x. Çarpma işlemini yapın. Çıkarmayı şurada dahil ederiz. Eksi 15 ile 2'yi çarparsam ne olur? Eksi 30 olur. Değil mi? Bunu böyle bırakmanız da hoş değil. Neden? Şundan dolayı eksi ile eksi yan yana gelince bunlar ne oluyordu? Toplama işlemine dönüyordu değil mi? Bunları biliyorsunuz. Değil mi? Artıya dönüyordu ikisi. Şöyle oluyordu. Tık tık artıya dönüşüyordu. Bunu en son toplama işlemine çevirmeniz lazım. Tamam mı? Görüntü olarak böyle bir şey bulamazsınız. Eksi 15x. Burası artık artı olur. Artı 30. Bir daha artı yazmama gerek var mı? Şöyle parantez içinde. Yani şunu diyorum. Yazmama gerek yok. En son toparlanmış hali eksi 15x artı 30 deyip işlemi bitirirsiniz. Bakın şöyle bırakmayacağım hiçbir zaman. Bir önceki derste de söyledim. Hiçbir zaman böyle ya da şöyle bir ifade göremezsiniz. 2a artı eksi 30. Tamam mı? Bunun artı ile eksi yan yana gelip bunun yer değişip bunun yani 2a eksi 30 olduğunu biliyorsunuz tam sayılardan. Bunu böyle bırakmak zorundasınız. Böyle bir ifade görürsem de bunu böyle toparlayıp böyle bırakmanız gerekiyor. Tamam mı? Bu daha işlemi tamamlamadığınız anlamına gelir. Bunlara dikkat edeceğim. Devam edelim. 3y artı 5y. Bakın burada bir sürü harf var. Değişen hiçbir şey yok. Ne biliyorsanız onu yapacaksınız. Burada bu sefer baştaki sayıyı 3y'ye vermiş. Neyse odur. Yani 3y ile birinci terimi, 3y ile ikinci terimi çarpıp toplamanızı istiyor. Yazalım. 3y birinci terim 3y neyse odur. Çarpı birinci terimim a.
Yazdım. Artı. Bak neyse onu yazıyorum. Değişen bir şey yok. 3y çarpı 5c. Burada diyorum ki bunu böyle bırakamam. Yani çarpamam da bu A ile Y'yi 3 ile nasıl çarpacaksınız? O yüzden bunu diyoruz ki 3 YA veya 3 AY olarak da görebilirsiniz. Tamam mı? İkisi de aynı şeydir. Niye? Biz ne dedik? Çarpma işleminde değişme özelliği var. Değil mi? Bunların hepsi aslında birbiriyle çarpılıdır. Yer değiştirebilirsiniz. 3AY de olabilir. 3YA da olabilir. Tamam mı? Parantez yapayım. Fark etmez. Devam ediyorum. Burada da bakın dikkat edin. Katsayılar çarpımı varsa katsayıları kendi arasında çarpacaksınız. 3 ile 5'in çarpımı ne olacak? 15. Değil mi? Çarpılan sayı varsa çarpacaksınız. 15. Y ile C'yi çarparsam sayı olmadığı için Y çarpı C. Veya 15 C çarpı Y. Değişen bir şey yok. Parantez. Yani bunu toparlayacak olursanız 3YA şuradaki çarpma işlemini de kaldırırsam 15YC. Tamam. Şu çarpma işlemini ortadan kaldırırım, o kadar. Sizin sadece dikkat etmeniz gereken sayıları çarpmayı unutmayın. Yani bunu 3 çarpı y çarpı 5c C, C yazamam. Katsayıları çarpıyorum 15. Harfleri de yan yana yazıyorum. Dediğim gibi harflerin yeri değişik olabilir. Niye? Çarpma işlemi dedik ya biz bunlara. Çarpma işleminin değişme özelliğinden dolayı şöyle de olabilir yani. 3ay artı 15cy de olabilir. Yani bu da doğru cevaptır. Niye? Çünkü harfleri yer değiştirebilirsiniz. Niye? Çünkü bunlar çarpma dedik. Görünmez çarpma vardır. Onların yerini değiştirebilirsiniz. Ha, 3'ü tutup da sona atmazlar. Onu da söyleyeyim. 3'ü de atabilirsiniz yani. Ama atmazlar. Devam ediyorum. Son örneğimize bakalım. 4 çarpı içeride bir benzer terim varsa toparlayın. Bak dikkat. X ile A benzer değil. A ile 3 benzer değil. Burada benzer terim var mı? Yok. Toparlamama gerek yok o zaman. Devam edelim. 4 ile 2x'i sonra ikinci terimle çarpacaksınız. Sonra üçlü olsa da değişen bir şey yok. Tek tek dağıtıyormuşsunuz gibi düşünün. Önce 2x ile bakın şu terimleri ayırın. 2x ile artı 3a ile eksi 3 ile ne yap diyor? Çarp diyor. Yani 4 çarpı 2x diyor. Artı değil mi toplama 4 ile 3a'yı çarp diyor. 4 ile 3a'yı çarptım. Eksi değil mi? Eksi 4 ile bak ikili olursa da 2'yi üçlü olursa kafanız karışmasın. Aynı şeyi yapıyoruz aslında. Burada arada artı olduğu için artı yazdım. Burada üçlü olduğu için birincisinde ne var? Artı olduğu için birinci yere artı yazdım. İkincisinde eksi olduğu için ikinci yere eksi yazdım. Değişen bir şey yok. 4 çarpı 3 ile ne yapıyorum? Çarpıyorum. Toparlayacak olursanız katsayıları kendi arasında çarpmayı unutmayın. 8 çarpı x, 4 ile 3'ü çarptım katsayıları 12 çarpı a. 4 ile 3'ü çarptım 12. Peki diyorum ki şu çarpmaları ortadan kaldırayım görüntü olarak. Yani şöyle olsun. 8x artı 12a eksi 12. Bunu daha toparlayabilir misiniz? Hayır. Yani bunun şeyi hali, sade hali nedir derse 8x artı 12. Yani çarpma işleminin sonucunu sorarsa 8x. Bak ne yaptım? Önce 2x ile çarptım. 8x. 4 ile 3'ü çarptım. 12a. 4 ile eksi 3. Yani 3'ü çarpıp çıkardım. Eksi 12 deyip işlemi bitirdim. Tamam, üçlü olması kafanızı karıştırmasın. Aradaki işaret neyse ona göre hareket edeceksiniz. Çarpma işlemi de bu şekilde arkadaşlar. Bunlarla ilgili de dediğim gibi bol bol işlem alıştırma yapmanız gerekiyor ki pekişsin. Evet, sonraki derste görüşürüz. Hoşçakalın.